Bu videoda ekranda gördüğünüz rasyonel ifadeler içeren karmaşık yapıyı sadeleştirmeye çalışacağız. Size yeteri kadar ilham verebildiysem, işlemi benden önce kendi kendinize yapmayı denemenizi istiyorum. Pekala, hadi birlikte yapalım. Bu gördüğünüz işlem kesirler ile yaptığımız bölme işleminin hemen hemen aynısı. altı bölü yirmi beş bölü on beş bölü dokuz işlemini ele alalım. Bu işlemi altı bölü yirmi beş bölü on beş bölü dokuz olarak da yazabiliriz, öyle değil mi? Bunun da altı bölü yirmi beş çarpı dokuz bölü on beş olarak ifade edilebileceğini biliyoruz. Pay ve paydadaki sayıları çarpanlarına ayırır isek bu iki çarpı üç, bu üç çarpı üç, bu beş çarpı beş ve bu da üç çarpı beşe eşit. Bu iki, üç birbirini götürür, bakıyorum ve sanırım evet bu kadar. iki çarpı üç çarpı üç on sekiz eder. Paydadaysa beş çarpı beş çarpı beş var. Bu da yüz yirmi beşe eşittir. Şimdi de yaptığımızın aynısını bu işleme uygulayalım. Dikkat etmemiz gereken bir nokta olduğunun altını çizmek istiyorum. Bu da neymiş diyecek olursanız, bu ifadenin tanımsız olmasını sağlayacak değerler konusunda. Evet, bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor. Sadeleştirirken bazı terimleri kaybedeceğimiz için ifadenin değişmemesi adına dikkatli olmak lazım. Bu yüzden de tanım kümesini nasıl sınırladığımız konusunda dikkat göstereceğiz. İsterseniz öncelikle bu ifadeyi baştan yazalım. X kare eksi üç x eksi dört bölü eksi üç x eksi on beş. Bölme işaretini koyuyorum. X kare eksi on altı bölü x kare eksi x eksi otuz. Şimdi pay ve paydadaki ifadeleri çarpanlarına ayırmayı deneyip bu ifadenin tanımsız olmasını sağlayan x değerlerinin hangileri olduğunu bulmaya çalışacağım. X kare eksi üç x eksi dört eksi dört çarpı bir eksi dört eder. Eksi dört artı bir de üç ettiği için bunu x eksi dört çarpı x artı bir olarak yazıyorum. Bunu da bir bakalım. Eksi üç parantezine alabiliriz. Eksi üç çarpı parantez içinde x artı beş. Nefis. Gelelim bu ifadeye. Bu bir kareler farkı olduğu için x artı dört çarpı x eksi dört olarak yazabilirim. Son olarak buna da bir bakalım.
beşi ve altıyı düşünelim. Eksi altı artı beş eksi birdir. Eksi altı çarpı beş de eksi otuz. O halde bunu x eksi altı çarpı x artı beş olarak yazabilirim. Daha fazla ilerlemeden size neden bu aşamada çarpanlarını ayırdığımızı da söylemek istiyorum. Bu şekilde başımızı belaya sokacak x değerlerinin hangileri olduğunu daha net bir şekilde görebiliyoruz da ondan. Paydaları sıfır yapan x değerleri ifadeyi de tanımsız yapar, öyle değil mi? Tanım kümesini buna göre şekillendirmek gerekir. Bakalım, mesela x eksi beşe eşit olamaz. Eksi beş bu paydayı sıfır yapar. Hemen not ediyorum. X eksi beş olamaz. Benzer şekilde x'in altıya eşit olamayacağını da biliyoruz. Yazıyorum. X altı da olamaz. Buradan da x'in eksi beş olamayacağını da görüyoruz ama bunu daha önce yazdığımız için bir daha yazmamıza gerek yok. Bu paydaları sıfır yapan x değerlerini bulduk ama bölme işlemindeki bölenin bu ifadenin tamamı olduğunu gözden kaçırmamamız gerekiyor. Buna bağlı olarak da bu ifadeyi sıfır yapan x değerlerini de dikkate almamız lazım. Ne de olsa sıfırla bölme yapamayız. Bu payın sıfır olmasını sağlayan x değerleri de, bakın bu paydan bahsediyorum. Sıfırla bölme yapmamızı sağlayacağı için dikkatli olmamız lazım. Buradaki paydan bahsetmiyorum. Bu sıfır olabilir. Demek istediğim sıfırı herhangi bir sayıya bölebiliriz ama herhangi bir sayıyı sıfıra bölemeyiz. O halde x eksi dörde de eşit olamaz. Benzer olarak dörde de eşit olamaz. Tanım kümesini sınırlandırdığımıza göre devam edebiliriz. Şunun etrafını çizeyim. Evet, çarpanlarına ayrılmış şekliyle yazayım. X eksi dört çarpı x artı bir bölü eksi üç çarpı x artı beş. Şimdi bölme yerine bu ifadenin tersini alacağım ve çarpacağım. Çarpı x eksi altı çarpı x artı beş bölü x artı dört çarpı x eksi dört. Tanım kümesinin de bu şekilde olduğunu aklımızdan çıkarmayacağız. Payda ve paydada x eksi dört var. Üstlerini çiziyorum. Bu x artı beş ve bu x artı beşin de eşittir x artı bir çarpı x eksi altı bölü eksi üç çarpı x artı dört. İfadenin bu son halini incelediğimizde x'in eksi dört olamayacağı hala çok net. Başka bir deyişle bu değer sadeleştirmeden sonra da ifadenin kendisinde yer alıyor. Ama diğerleri sizin de tahmin edeceğiniz üzere sadeleştirirken kayboldu. Bu ifadenin videonun başındaki bu ifadeyle eş değer olması için buraya X eksi beş, altı ve dörde eşit olamaz ibaresini de eklememiz lazım. İsterseniz eksi dördü de ekleyebilirsiniz ama ifadeden görülebildiği için aslında çok da gerekli değil.